Herkese merhabalar sevgili öğrencilerim. Hepiniz hoş geldiniz. Binom açılımındaki ilk dersimizi tamamladık ve ilk ders aslında olabilecek olan bütün konu anlatımını sana orada vermiştim. Şimdi biraz yorulduğumuz için dersi bıraktım ama e, yine e, sorular çözerek öğrendiklerimizi pekiştireceğiz. Hem de Ö S Y M'de çıkmış soruları da e, bu dersimizde seninle birlikte çözeceğiz. Bu arada gerçekten binom dediğimiz konu aslında böyle tek bilinmeyenle, yani bir şeye hakim olduğunda yapamayacağın soru tipi yok. Biraz uzun, biraz kısa çıkar ama kesinlikle sonucu bulabilirsin ki Ö S Y M her yıl bu konudan neredeyse soru sorduğu için bir net cepte diyebilirim. Hemen gel bakalım ilk sorumuza başlayalım. Burada n'inci kuvvet açılımında dördüncü ve on ikinci terimlerin katsayıları birbirine eşit olduğuna göre demiş. Hiçbir şey bilmiyorsam, kaçıncı terimler olduğunu bilmiyorsam R'liyi açıyordum. Ama burada bana dördüncü ve on ikinci terimler dediği için e, direkt olarak kaçı açacağımı biliyorum. Hemen burada kuvvetimin ne olduğunu biliyorum, ne? Dördüncü terimde bir eksiği n'in üçlüsünü açarım. E bana şimdi burada diğer terimlerden bahsediyor mu? Hiç hayır. Katsayıları birbirine eşittir diyor. Bana ne buradaki tık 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 diğerlerinin açılımından? Hani birinci yazdım, ikinci yazdım, alttakini ikincinin üstüne verdim diyeceğim ama bunlara gerek yok. Direkt olarak katsayı dediği için, bunlardan da gelecek bir katsayı olmadığı için burada kalmam kafi olacak. Aynı şekilde on ikinci terimin katsayısı da direkt olarak on ikide n'in on birlisini açacağım. İşte bana diyor ki bunlar birbirine eşit. Bundan sonra aslında sorunun binomla hiçbir alakası kalmadı. Hemen hatırlayalım. Şöyle kombinasyonda bir tane özelliğimiz vardı. N'in a'lısı eğer n'in b'lisine eşit olursa bu ne zaman olur? İki farklı durum söz konusu. Ya üstler birbiriyle aynı iken altlar birbirleriyle aynı olabilir. Bu okey. Veyahut da alttaki iki sayının toplamı bana yukarıyı verdiğinde yine bu eşitlik sağlanır. Şimdi ben buraya geldiğimde bir kere altların birbirine eşit olamayacağı aşikar. üç ile on bir birbirine eşit değil. Madem öyle dedim, alttakilerin toplamı yani üç artı on bir bana üstü yani n'yi vermeli dedim. Şak diye cevabımı da işaretlemiş oldum. Şimdi bu açılımdaki terimlerden bir tanesi bu. Kaçıncı terimin olduğunu biliyor musun? Hayır. Aklın yolu bir o zaman. Kaçıncı terim olduğunu bilmiyorsam hemen ne yapıyorum? Tabii ki n'in r'lisini açıyorum ve hiçbir şeyle uğraşmadan direkt olarak taslağımı hazırlıyorum. Birinciyi yazdım, ikinciyi yazdım. Burası olacak R. Toplamları bana verecek n eksi r'yi. Şimdi bundan sonra artık verilenle bunun arasındaki ilişkiye bakarsam bir. X'in üstünün ne olmasını istiyorum? iki. Hemen geldim. X'in üstünde burada ne var? iki çarpı bu. Demek ki buradan n eksi r'nin öncelikle ne olması lazım? bir. iki kere bir ikidir çünkü. iki. Buradan hemen y'nin kuvvetine bakarsam y üzeri eksi birin r'ninci kuvveti olur. Nitekim eksi r eksi dört olacaksa r'nin dört olduğunu bilirim. Şahane. E, r dediğim dört ise n'in de gönder bu tarafa beş olduğunu söyleyebilirim. Şimdi sorunun benden istediği neymiş? K bölü neymiş? Öncelikle zaten n'nin beş olduğunu bildik. K dediğim buradaki neyi bul diyor bana? Katsayıyı bul diyor. E bulurum. Bunlardan zaten katsayı bir gelir. N'i ne bulmuştuk? beş. R'yi ne bulmuştuk? Ee, hemen ona da bakalım dört. O zaman burası da beşin dörtlüsü olacak. Nitekim bu beşin birlisine yani beşe eşit olacak. O halde beş bölü beş dersek buradan cevabım da bire eşit gelecek diyelim. Ve geçelim on yedinci soruma. Bu sefer elimde çarpımlar var. Çarpım durumlarında hem ondan hem ondan terimler gelir ve bütün terimleri aslında birbirleriyle çarpıyor oluyoruz. Ve bu açılımdaki terimlerden bir tanesi bu. Bir kere şimdi yine buna gitmeye çalışacağım. Burada bir beşinci kuvveti açıyorum. Buradan bir şeyler gelecek. Diğerinden de gelecek. E benim buradaki bütün bütün terimlerle uğraşmama tabii ki gerek yok. Benim amacım burada verilenlere gitmek olacak. Bir kere y ikisine de mevcut değil. Sadece buradan geldiği için e, y'nin üstünün ne olmasını istiyorum? dört. Ona göre açacağım. Hatta direkt olarak artık böyle kaçıncı terim olduğunu bilmiyorum ya. beşin bir, bir şeylisi dedim. Birinci terimi yazdım, ikinci terimi yazdım. Y'nin üstü ne olsun istiyorum? dört. Direkt olarak R falanla uğraşmadan direkt olarak gideceğiz. Buraya dört dedim. E dört bir daha bana beşi verir. İkincinin üstündeki alttan gelecek dedim. Şahane oldu. O zaman buradan y üzeri dörtlü terimin katsayısını bilirim ben. beşin birlisi beş olur. Bir de buradan iki gelir. Al sana on çarpı y üzeri dört geliyor buradan. Şimdi ben bütün terimlerle alacağıma tık tık onu diğerlerine dağıtıyorum ya. Ben bu terimi yakalamak istiyorsam buradakinden de x üzeri ikiliyi istiyorum. Ancak ve ancak ikisini çarparsam işte bu terim gelir dedim. Hemen geldim buna o zaman. Yine direkt olarak taslağı hazırlayacağım. Birinciyi yazdım, ikinciyi yazdım. Gel bakalım şimdi burası dört. Şimdi x'in üstü kaç olsun istiyorsun? iki. Zaten x sadece buradan geliyor. O yüzden böyle karmaşıklaştırmama gerek var mı? Hiç yok. Direkt olarak x'in üstüne iki koydum. Toplamları bana dördü verecekse iki, iki, dört eder dedim. İkincinin üstünü geldim aşağıya yazdım. Şimdi dördün ikilisi dört, üç bölü ikidir. Nitekim iki kere üçten altı. Buradan x kare gelir ve eksi ikinin ikinci kuvveti artı iki üzeri ikiden dört olur dedim. Yani buradan da yirmi dört çarpı x kare geldi dedim. Şimdi bunları çarparsam sayılarımı çarptım. iki yüz kırk x kare çarpı y üzeri dört dersem al sana cevabım E seçeneğinde geldi. Şimdi Bu ifadenin açılımındaki x bulunmayan terimdeki y'nin kuvveti ile burada bir kalırım ben. Öncelikle x baştan kaçıncı terimde bulunmuyor? Ben bunu biliyor muyum? Hayır. Bilmiyorsam hemen ne yapacağım? İşte beşin bir şeylisini açacağım. Hatta açarken artık seninle bu dersimizde eğer ikisinden de etkilenen bir şey yoksa, ikisinden etkileniyorsa görmek biraz daha zor olabilir belki. Ama tekten geliyorsa direkt olarak şu alttakini boşluk bırakalım ve onu gözümüzle bulmaya çalışalım. Hemen geldim birinci terimi yazdım. X bölü y kare dedim. İkinciyi yazdım. Sakın eksiği ikinciye vermeyi unutma. Aradaki eksi ikincinin önündeki eksidir. Şimdi tekrar cümleyi geri sarıyorum. X bulunmayan terim ne demek? X varken nasıl yok olur? Tabii ki kuvveti sıfır olursa. Bak x üzeri sıfır, x yoktur. Y üzeri sıfır mesela y yoktur. Dolayısıyla ben burada x'in üstünün olmamasını istemem. Yani x'i terimin olmamasını istemem demek üstünü sıfır yapmam demek. Hemen geldim. Ben bunu elde edeceğim ya. beş sıfır artı beşe eşittir dedim. İkincinin üstünü direkt olarak aşağıya koydum. Bak bilinmeyen siz işi bitirdim. Şimdi soru bana buradaki katsayı sormuyor. Katsayıyla odaklanmama da gerek yok. Y'nin kuvvetini soruyor. Şimdi buradan bir kere y ikisinden de geliyor, dikkat et. E buradan e, y üzeri sıfır gelir. Buradan y üzeri kaç gelir? on beş gelir. O zaman buradaki y'nin kuvveti on beşmiş dedim. Şimdi y bulunmayan terimdeki x'in kuvveti diyor bir de. O zaman hemen şunları şöyle bir silelim. Şimdi y bulunmayacaksa e bir de buradaki x'in kuvveti. Öncelikle y ne zaman bulunmaz? Y'nin üstü sıfır olmalı. Ha hocam o zaman bu sıfır olsun. Öyle bir şey yok. Çünkü y sadece bir taneden gelmiyor. İkisinden de geliyor. Mesela böyle bir şeyde A birine üç K birine iki K diyebiliriz. Ama bunu görmekte zorlanabiliriz. Hocam ben bunu mu düşüneceğim? Hayır, bildiğini okursan yine tabii ki e, cevabın gelecek. Şimdi kaçıncı terim olduğunu bilmiyorsan, pratik göremedim. Buna dedim R ve buraya dedim beş eksi R. Sadece y'nin üstüne odaklanıyorum. Buradan yukarı attığımda y üzeri eksi iki. Üstün üstü çarpılır beş eksi r gelir. Artı diyorum, buradan da üstü üç R gelir. Şimdi y olmayacaksa üstü sıfır olacak dedim. İçeriye dağıttığımda eksi on artı iki R artı üç R eşittir sıfırsa beş R'nin on olmasını, yani R'nin iki olmasını isterim. Pardon, bana R falan demiyor. Burada da ne diyor? Ee, y bulunmayan terimi bulduk. Burada da x'in kuvveti diyor. Şimdi R kaçtı? iki idi. Ben R yerine iki koyarsam burası kaç olur? üç olur.
X'in kuvveti katsayıya da hiç bakma diyor. Gerek yok o zaman boşuna kürek çekmeye. X'in üstü ne olacakmış? üç olacakmış dedim. İşte bu ikisinin toplamı nedir dediyse al sana cevabı işaretledim. Yani sen doğru taslağı hazırlayıp doğru hamlelerini yaptığın anda binomda yapamayacağın hiçbir soru yok. Aklın yolu bir. Tek bir yöntem kullanıyoruz aslında ve her soruyu oradan getiriyoruz. Kiminde daha pratik bir şeyler görebiliyoruz, yorum katabiliyoruz. Kiminde katamıyoruz. Katsan da katmasan da ne yaparsan yap, her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsan da doğru seçenekleri, yani doğru çözümü yaptığın anda cevabı da buluyorsun. Şimdi bu açılımdaki x, y'nin kuvvetleri eşit olduğu terimin katsayısı. Bir kere x burada var, y x'ten de etkileniyor. Ben bunun ne olduğunu bilemiyorum. Heh, bu beni zorlar dedim. Bildiğimi okuyacağım dedim. Yani bilmiyorsam hemen bir r ile açılım yapacağım dedim. Birinci terimi aldım yazdım. Bak aynen uyguluyorum. İkinciyi yazdım. Sonra sadece düzenleyeceğim. Ne olduğunu bilmiyorum. Alttakini ikincinin üstüne verdim. Toplamları bana altı verecekse şimdi bunu yaptıktan sonra artık e, katsayı soruyor. Tabii ki katsayıyla da ilgilenelim ve bunu bir açalım. Altının r'lisi gelecek. Hemen bunu dağıtırsam x üzeri çarpıyorum. üç çarpı altı on sekiz eksi üç r geldi. Buradan y üzeri altı eksi r geldi ve buradan da hemen ikinin bir r'ninci kuvveti gelir. Şöyle yazalım onu. iki üzeri r diyelim. Bir de bunları çarparsam y üzerine gelir iki r gelir. Şimdi x'in üstünü gördüm zaten. Tek bir tane terimden geldi. O da nedir? on sekiz eksi üç r. İşte bu. Y'nin üstü tabanları aynıysa üstleri topladığımda ne olur? altı artı r olur. İşte ben bunları eşit kılan r'yi bulmak istiyorum. on iki eşittir dört r dersem r'nin buradan üç olduğunu bilirim. Şimdi soru bana bunu sormuyordu. Kat sayısını soruyordu. Şimdi artık x y'lerle hiç uğraşmadan neticede istenilen şartı sağlama yapmaya gerek yok. Ben buradan bulmuş oldum. Direkt olarak katsayı sorduğu için sayısal değerler getirecek olan yere yazıyorum. Burası altının üçlüsü ise altı, beş, dört bölü üç faktöriyel dedim. Tık tık gidenleri götürdüm. Burası ne oldu? yirmi. Bir de bunu sekizle çarparsam al sana cevabım yüz altmış geldi. Bu kadar basit. Ne sorarsa sorsun. Görüntüler değişir, çözümler değişmez. Şimdi bu açılımda x kareli terim bulunmamaktadır diyor. İşte Ö S Y M daha önceki yıllarda e, çokça sordu. Yani birden fazla parantez kuvvet açılımında hem ondan hem ondan etkilenen değerler oldu. Dolayısıyla birden fazla binom açılımı kullanmak zorunda kaldım. Sen bir taneyi doğru yapmayı biliyorsan zaten iki tane sorsun, üç tane sorsun kime ne, ne fark eder ki? Diğerleri zaten otomatikman doğru gelecek. O halde ben diyorum ki ben burada x kareli terimlere odaklanacağım. Geri kalanı bildiğin işte bir yorum olacak üstüne. Ne olacak ki? Şimdi burada bilinmeyen var, bir kere bunu bilemedim. Ama ben buradan x kareli terim Gelir. Nereden gelir onu? Hemen şöyle bir taslak hazırlayacağım. Zaten bir tanecik var. Hemen üçün bir şeylisi dedim. iki x dedim. iki dedim. X'in üstü kaç olsun istiyorum? iki. iki bir daha üçtür, burası bir. Alttaki sayı ne olacak? bir. Şimdi buradaki x kareli terimin katsayısı ne olmalı? üçün birlisi üç çarpı iki üzeri iki dört. X kare var ve buradan ne gelir? iki gelir. Yani altı kere dört buradan ne geldi? yirmi dört x kare geldi. Şimdi sana diyor ki x kareli terim yok. Nasıl yok? Var işte burada. Heh, işte bu nasıl olmaz biliyor musun? yirmi dört x kare varsa burada aşikar. E sen bundan yirmi dört x kareyi ancak çıkartırsan sıfır x kare kalır. Yani x kare uçar gider. Dolayısıyla zaten burada eksi varsa demek ki buradan gelecek olan x kareli teriminde katsayısı yirmi dört olmalı. Eksiyi de attığım anda zaten eksi yirmi dört cepte olsun. O zaman diyorum ki burada da dördün bir şeylisi olacak, nelisi bilmiyorum. Hemen buraya ax dedim. Hemen buraya bir dedim. E burada da x üzeri iki olsun istiyorsam bu iki bildiğimden gideyim. iki iki dört eder dedim. Bunu da bunun altına yazdım, eyvallah. Şimdi işte buradaki katsayının da yirmi dört olacağını biliyorum. Öncelikle dördün ikilisi dört üç bölü ikidir. iki kere üçten bu ne olur? altı. Çarpı a kare. Buradan zaten bir geliyor. Buradan zaten x kare geliyor. İşte x kareli terimin katsayısını buldum. Bu yirmi dört olmalı dedim. A kare dört olmalı dedim. Her iki tarafın kökünü aldığımda a iki de eksi iki de olabilir. Hangisi olabilir diye soruyor zaten. E nitekim A burada seçeneklerde iki olarak C şıkkında mevcut diyelim. Ve yirmi birinci sorum iki bin yirmi iki A Y T'de çıkmış. Ö S Y M binomdan vazgeçmiyor. Aslında bize eğer böyle ezberlediysen o ezberin içine gömülüyorsun ve e, soruyu kaçırabiliyorsun. Ama at gözlüğüyle baktığında aslında gerçekten cepte bir net diyebilirim binom için. Şimdi A pozitif bir gerçel sayı. Bu ifadenin açılımındaki x üzeri eksi ikili terimin katsayısı x kare terimin katsayısının on altı katıdır demiş. Bildiğimi okuyacağım tabii ki. Biliyor muyum ben bunları? Hayır. İkisinden de etkilenerek mi geliyor? Evet. O zaman hiç derdim değil. Tabii ki bu tarz sorularda pratik çözümler yapabilirim. Ee, gözümle direkt görebilirim. Mesela bu altı bu dört olduğunda iki olur. Bu dört bu altı olduğunda x üzeri eksi iki olur gibi yorumlar yapabilirim. Ama bunun için biraz daha hani böyle sayılarla oynamaya, daha böyle pratik düşünmeye ihtiyacım var. Ama ben eğer bu soruyu sana böyle hemen şak diye buraya altı buraya dördü koyup çözüyor olsam Ben bunu nasıl düşüneceğim diyebilirsin. Nitekim haklısın. E bu A Y T'de çıktığına göre vaktin zamanın var. Benim amacım senin bu soruyu işte saniyeler içerisinde çözmen değil, çözmen. Dolayısıyla ha bir eksik ha bir fazla ne fark eder ki, bildiğini oku bak göreceksin soru gelecek. O yüzden olayı daha zor görülecek şekilde anlatmıyorum. Ben bu terimlerin kaçıncı terimler olduğunu bilmiyorum. O zaman ne diyorum? Ben onun R'lisini açacağım. Birinci terimimi yazıyorum. İkinci terimimi yazıyorum. R'yi bunun üstüne veriyorum. Burası on eksi R olacak diyorum. Ve şimdi düzenlemeye gidiyorum. Burası onun R'lisi. Hemen buradan x üzeri on eksi R gelir. A üzeri R, x üzeri R gelir. R'yi buraya gönderirsem. Aslında şunu tek de yazıyorum. Ben x üzeri on eksi iki R dediğim anda işte en genel formatın bu olduğunu biliyorum. Şimdi ne çıkarsa bahtım artık. Hiç derdim değil. Ben bunu böyle yazdıktan sonra ne bulmak istiyorsam bakıyorum. X'in üstü ne olsun istiyorum? Eksi iki. Pardon. X'in üstü nedir burada? on eksi iki R. İşte bu eksi iki olacaksa al on iki eşittir iki R olmalı. R ne olur? altı olur. Şak diye buluyorum işte. Yani böyle çok ileri bir şeyler düşünmeme de gerek yok. Şimdi bunun katsayısı diyor bana. Hemen hiç uğraşmadan önce bunu bir yazayım. R'yi kaç bulmuştum? altı. onun altılısı ve buradan ne gelir? A üzeri altı. Zaten x üzeri bir şey bir şey hikaye. Katsayıya odaklan diyor. İşte bu x üzeri ikili terimin katsayısının on altı katıymış. Madem öyle bir de bana ne lazım? X üzeri ikili terimin katsayısı lazım. E her şey buradan geliyordu zaten. Şimdi de x'in üstünde gördüğüm bu sayının, yani on eksi r'nin iki olma şartını sağlayan yeni, hadi r'ler karışmasın ama r değerim nedir dediğimde dört. Bu sefer r yerine dört koyduğumda işte buradaki katsayı gelecek ve a üzeri ne olacak? dört. Bitti. İşte bu eşitliği sadece artık çözmeye çalışacağız. Hemen onun altılısı bir kere onun dörtlüsüne eşit kombinasyon bilgimden. Çünkü altı ile dördü topladığımda bana yukarıdaki sayıyı veriyor. Tık tık bunlar gitti. O zaman a'ları bir araya geçirirsem, bunu da yukarı eksi olarak geçirdiğimde a üzeri iki eşittir on altıymış. E dördün karesi on altıdır. A dediğim dört veya eksi dörttür ama başında bana pozitif dediği için direkt olarak cevabım C seçeneğinde gelir. Gördüğün gibi yani ay ben bunları göremem, ben bunu düşünene kadar zaman geçti hocam, ben bunu nasıl bileyim işte falan demene gerek yok yani. O yüzden bildiğini okuduğunda çok rahat bir şekilde sorular geliyor. İşte bu da onlardan bir tanesi. Bu arada iki bin yirmi bir A Y T şu ana kadarki sınav gelmiş geçmiş sınavlardaki en zor A Y T sınavıydı gerçekten. Her soruda böyle çok akılcı şeyler bulunabiliyordu, görülüyordu. Çok zorlayıcı, özellikle bir polinom sorusu vardı ki maazallah. İşte bu da binom sorularında böyle şaşırtmacaları E, böyle bir e, alengirli hani cümlelerde kapalı bir şekilde aslında bilginin verildiği çok şık, çok güzel bir soru idi. Şimdi yine iki tarafında da x'lerden oluşan bir tane e, açılımım var. N'i bilmiyorum. Tüm katsayıların aritmetik ortalaması sıfır ikidir diyor. İşte bu birazcık aslında ortalama nasıl dedi, tümü dedi, ne diyor bu diye öğrencileri böyle bir e, vurguna uğrattı şu cümle. Çünkü açık değildi. Ama sen şöyle at gözlüğüyle bak diyorum ya hep, bildiğini okuduğun anda aslında bu cümle zor olmaktan çıkıyor. Sen pardon da katsayıların aritmetik ortalaması derken iki bölü on ne eşittir? Aritmetik ortalamaya. Aritmetik ortalama nedir? Katsayıların toplamı bölü sayısı. E, katsayıların toplamını nasıl bulurum ben? X gördüğüm yere, yani değişken yerine bir koyarak. E ben burada x yerine bir koyduğumda bir eksi ikinin n'inci kuvveti olur. Nitekim bu eksi birin n'inci kuvveti olur bu cepte. İndim aşağıya. E kaç tane katsayım var? Aslında bu da sana şunu soruyor. Yani bir soruda aslında çoklu bir kazanım var bak. Ee, önce bir bunu yazalım. Sonra o kazanımlardan tekrar bir analiz edip bahsedeceğim. N'inci kuvveti açarsam bunun bir fazlası karede üç terim. Üçüncü kuvvette dört terim. N'de n artı bir tane terim var. Dolayısıyla buradaki terim sayısı bu şekilde olacak. Şimdi gel sadeleştir. Çünkü eksi birin kuvvetleri ya eksi birdir ya birdir zaten. Hemen ikiye bölersem bu ne olur? bir bölü beş. O zaman bunun beşe eşit olduğu zaman n kaçtır? dört. Tesadüfün böylesi değil. Zaten yukarısı ne oluyor? bir oluyor. Demek ki buradaki n neymiş? dört imiş dedim. Şimdi bak burada sana aritmetik ortalama kazanımı yaptırdım. Daha sonra katsayılar toplamını kullandırdı. Ee, değil mi? Terim sayısını kullandırdı. E yetmedi, sonra buradan n'i bulduk. Bak binom açılımından katsayılar toplamını, terim sayısını bulduk. Bir de şimdi x kareli terimin kaçıncı terim olduğunu bilmiyorum. Yani bir binomdaki karşıma çıkabilecek zaten dört tane şey var. Bir de sabit terim. E bunlardan diğerleri terim sayısı, katsayılar toplamı, bir de n'in r'li açılımı zaten. E üçünü kullandırıyor bir soruda kazanım olarak bize. Hemen geliyorum. X kareli terimin kaçıncı terim olduğunu bilmiyorum. Hiç de derdim değil, tahmin etmeye de çalışmayacağım. X üzeri üç dedim. Eksi iki bölü x kare dedim. Hemen kuvvetine r dedim, r dedim. Toplamları dört olacaksa dört eksi r dedim. Sadece x'lerin üstüne odaklanırsam, şimdi tekte çarparsam on iki eksi üç r gelir. Yukarıya atarsam x üzeri eksi ikinin r'si. Yani buradan da ne gelir? X üzeri, hatta şöyle diyelim ve sonradan yukarı atalım. on iki eksi beş r oldu katsayım. Nitekim ben bu katsayım diyorum, pardon kuvvetim. Bu kuvvetin ne olmasını istiyorum? iki.
Madem öyle dedim, beş R dediğim on olmalı. Yani R dediğim kaç olmalıymış? ikiye eşit. Bitti gitti. Bana ne soruyor? Katsayı soruyor. Şimdi bu katsayıyı verecek olan değer de yerine koyuyorum. X'lerle uğraşmama bile gerek yok artık. Burası oldu dördün ikilisi cepte. Buradan zaten x geliyor, buradan x geliyor. Buradan eksi iki üzeri r neydi? iki geliyor dedim. Eksi ikinin karesi dört çarpı dördün ikilisi dört üç bölü iki dersem bu da altıdır. Al sana ikisini çarptığımda şak diye cevabı işaretleyebilirim. Ve son sorum da yine iki bin yirmi beş A Y T'de çıkmış tazecik bir soru. Yine yorum yaptırıyor ama yorum yapmak vesaire zorunda da değilim. Ben bildiğimi okuduğumda zaten her soruyu çözebileceğimi biliyorum. N pozitif bir tam sayı olmak üzere bu ifadenin açılımında hem bu hem de x üzeri on altı eksi n ile terimin katsayısı k pozitif tam sayısına eşittir diyor. Bu katsayıyı bul bakalım diyor. Şimdi burada alengirli düşünebilirim. Ee, biraz daha hani böyle e, akıl oyunu yaptığımda daha pratik çözümler yapabilirim. Ama bunları düşünmek herkese göre değil ama bu soruyu çözmek herkese göre olmalı. Dolayısıyla ben de ne yapacağım? Bildiğimi okuyacağım. Şimdi ben bunların kaçıncı terimler olduğunu biliyor muyum? Hayır. Bunun için R birliği açayım mesela. O zaman diyeceğim ki burası n'in R birlisi olsun. Hemen x kare, burası x, burası oldu R bir, burası oldu n eksi R bir. Şimdi bu da e, bilmiyorum ya, R ikili olsun, yani kaçıncı terim olduğunu bilmiyorsam aynı şekilde hatta direkt olarak e, R üzerinden R bir R iki diyebilirim ama hadi kafan karışmasın. Burası x üzeri R iki, burası n eksi R iki olsun. Şimdi ben bunlarla ilgili öncelikle neler biliyorum? Bir, bana ne diyor? Buradaki katsayılar eşit diyor. Eyvallah diyorum. Burada zaten katsayılar x kareden x'ten hep bir geleceği için tek katsayım bu olur. Buradaki tek katsayım bu olur. Öncelikle ben burada n'nin r birlisi eşittir n'nin r ikilisi dediğim anda bundan sonra e bunlar birbirine eşitse ya R bir R iki birbirine eşit olabilir. Kombinasyon bilgimden bunu biliyorum. Veyahut da e burada alttakilerin toplamı bana üsttekini verir diyebilirim. Okey miyiz? Okey. İki tane durum söz konusu. Zaten bilinmeyenler havalarda uçuşuyor. Şimdi hemen bir de x'in üstlerine bakarsam buradan x üzeri iki n eksi iki r gelir. Bir de buradan r'yi topladığımda eksi r bir gelir. Buradan da x'in üstü iki n eksi r iki gelir. Şimdi dikkat, ben bunlarla ilgili ne biliyorum? Bunlardan bir tanesinin üstü bu, bir tanesinin üstü bu.
Ama ben bunların üstlerine çıkardığımda, e bakar mısın bundan toplarsam ne olduğunu bilemem. Hangisi hangisidir onu da bilemem ama bunların farkı bana üçü veriyor. Ben bunu bilirim. Madem öyle bildiğimden gideyim. O halde bunların da farkı iki n'ler birbirini götürür. Direkt olarak R iki eksi R bir mesela üçü verir. O halde bu ekarte oldu. R bir ile L iki birbirine eşit olsaydı farkları sıfır olurdu dedim. O halde R bir ile R ikinin toplamı da bana neyi vermeliymiş, neyi vermeliymiş dedim. Şimdi başka ne yapabilirim? Hemen bir bilinmeyen daha devam ettirirsem. E burada da ikisinin üstünün toplamı dört n eksi R bir eksi R iki olur. Bunların üstünün toplamı da bana on dokuzda on altıyı toplarsam otuz beş eksi iki n'yi verir diyebilirim. Çünkü devam etmem lazım. Bir veri daha lazım bana. O halde diyorum ki R bir R ikinin de ne olduğuna eminsem ben artık burası olur eksi n. dört n'den n çıkardığımda bu üç n oldu. Eşittir otuz beş eksi iki n oldu. Sormuşlar valla. beş n'nin otuz beş olduğu durumda al sana n'nin kaç olduğunu buldum. yediye eşit olduğunu. Şimdi bizden ne istiyordu? Katsayı istiyordu. O halde diyorum ki e burada n'yi yedi bulduğuma göre yedinin R birlisi soruluyor. Yani hala olay bitmedi. Bir de R biri bulmam lazım. Gel bakalım n'yi kaç bulduk? yedi bulduk. Hemen burada R bir artı R ikiyi demek ki bulmuş olduk biz. R iki artı R bir eşittir yedi diyorum. Şimdi hop taraf tarafa toplarsam R iki iki tanesi on olduysa bir tanesi oldu beş dedim. Bu beş ise bu iki oldu dedim. Yani burası yedinin ikilisiymiş. Şimdi bu katsayı yedi altı bölü iki dersem sadeleştirdiğimde yedi kere üçten yirmi bire eşit olacakmış. Şimdi evet gerçekten zorlayıcı. Gerçekten bize böyle yorum yaptıran bir soru ama aklın yolu bir. Sen bunu bu şekilde yazdıktan sonra elindeki mevcut olan veri gittiği yere kadar gittin. Sonra bir analiz edeceksin. Yani benim elimde bunlar varken ben bir tek bunların tam ol-, ne olduğunu bile bilmiyorum. Anca toplamlarını bilirim. Anca farklarını bilirim diye yorum yapabilirim. Çünkü hangisi hangisinden geliyor vesaire onu bile bilmediğime göre aslında elimdeki malzemeyi aleyhime çıkarıma kullanmaya çalıştım ve bu zor güzel soruyu da sizlere bu şekilde kolaylıkla çözmüş oldum diyelim. Ve Ö S Y M'de dediğim gibi her yıl çıkan konulardan cepte olan bir net konumuzu da hem T Y T'de hem A Y T'de aslında çıkıyor. A Y T'de tekrar göreceğiz binomu ve e, cepte bir net diyeceğimiz konumuzu da tamamlamış olduk. Şimdilik benden bu kadar. Hoş ve hoşça kal. En önemlisi biliyorsun ki kendine ve hayallerine sadık kal.